Suriye'nin özgürleştirilmesiyle Osmanlı mirası alanlarda gün yüzüne çıkmaya başladı. Rejim döneminde harabeye çevrilen Osmanlı kabirleri TİKA eliyle onarılıyor ve tarihi bir değer olarak kazandırılıyor.
Kırık taşlar, yerinden oynatılmış kabirler. Burası Suriye'nin başkenti Şam'da Osmanlı idarecileri ve yakınlarının defnedildiği bir mezarlık. Yıllarca Türk izlerinin kasten silinmeye çalışıldığı Şam'da bu kabirler de harabeye çevrilmiş. Suriye'nin özgürleştirilmesinin ardından TİKA yetkilileri mezarlığın yeniden ihyası için kolları sıvadı.
Bundan ilgili daha önceden bize çeşitli kanallarla CİMER üzerinden yahut kendi kurumsal iletişim portalımız üzerinden çeşitli şikayetler, buraya bir takım bakımların yapılmasına ilişkin talepler geliyordu halkımızdan. İçerideki durumu görünce çok üzüldük. Şu anda bu mezarları görüyorsunuz. Bunlar tamamen sıfır noktasında toprağın altında kalmış. Üstüne de çöpler ve her türlü böyle ağaç dalları gibi birçok burada olmaması gereken bir malzemeyle dolu olduğunu gördük.
İslam mutasavvıfı Muhyiddin İbnül Arabi Camii'nin haziresindeki kabirlerin onarımı için TİKA öncülüğünde restorasyon çalışması başladı.
TİKA yetkilileri buraya ilk girdiklerinde mezarların çoğu toprak altında ve kaybolmuş vaziyetteydi. Toprak temizlendikten sonra aralarında bebek ve çocuk kabirlerinin de bulunduğu toplamda 48 mezar ortaya çıktı.
Önce buradaki çöpleri temizledik. Sonra içindeki toprakları aldık. Bazı yerlere beton dökülmüş, altında gizli kalmış mezarlar olduğunu gördük. Bunları ortaya çıkardık.
Restorasyon kapsamında temizlik çalışmalarına ek olarak aydınlatma sistemi ve çevre düzenlemesi de yapılacak.